Bu adamın izini kimse Mesut'tan daha iyi süremez.
Yani bırakalım istediğini yapsın, öyle mi?
İstihbarat doğru. Hücre uyandırılmış.
Allah şahidim olsun ki hepsi bedel ödeyecek.
Sevdiği kız çatışmada öldü diye bize bilenmiş olabilir. Muhtemelen yeni eyleme hazırlanıyor.
Polis katili Medar Şabir.
Bas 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 bas!
Aranan şahıs Medar Şabir araçta. İki adamıyla beraber seyir halinde.
Dediğin gibi oldu abi. Kuzu kuzu geliyorlar arkamızdan.
Çarpışmaya hazır olun.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Ulan bir kere lafımı dinle be. Ben senin pisliklerini temizlemezsem ne olacak?
Halis, haddini bil. Patronunun kim olduğunu unutma.
Gözün aydın, o da sana taktı kafayı. Bak oyunlar oynamaya başladı. Tuzaklar kurmaya başladı sana.
Benim için yaratılmışsın sen.
Aydın konuşmuş. Onun sesini kesmen lazım.
Adam nezarethanede.
Sen bir yolunu bulursun.
Bana benim sevdiğimi kendi ellerimle öldürttün. Canı yanan sabretsin. Canı yakan canının yanacağı günü beklesin. Sen de bekleyeceksin. Ölümü bekleyeceksin.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Ay şaka maka. Yüzük bakacağız Hüsnü'ye. Ay ben bir heyecanlandım ki.
Yeni gelin gibi oldun ha. Sanki sana takacaklar yüzüğü.
Aa.
Biz erkek tarafıyız. Bir dik otur ya.
Hani Esra ile olur be usta ha? Ben onu mutlu ederim. O beni mutlu eder.
Çoban yıldızım benim be.
Bir Nazike abla deyişi var. İnsanın böyle içi ısınıyor. Bir şeyler akıyor ılık ılık.
Nazike ablacığım.
Aa bak. Kulağıma geldi sesi.
Sen var ya dayaklıksın biliyorsun değil mi?
Kıyamazsın.
Yo direkt direkt ısırıyorum biliyorsun yani.
Hüsnü abi kız arkadaşı Esra'ya bu akşam evlenme teklifi.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı
Aklınca meydan okuyor. Sana, bana, bize, devlete, hepimize.
Yalan yok komiserim. Hepinizin gebermesini istiyorum.
Gel gebert hadi. Neyi bekliyorsun?
Size de sıra gelecek. Ama şimdi sırada iki memur arkadaş var.
Anneciğim, özgürüm. Bak kelepçe falan da yok.
Gerçekten aklım almıyor. Böyle bir adamı nasıl serbest bırakabiliyorlar?
Bu adamları kurtarmamız lazım çocuklar.
Beni alacaksınız ha? Gelin deneyin bakalım.
Hamdi, teslim ol.
Sen benim blöf yaptığımı mı zannediyorsun? Ya çekilin ya hepimiz birden patlarız.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Kardeşlerim, sirenleri duydunuz. Bugün verdiğimiz sözü tutma günüdür. Savaşacağız kardeşlerim.
Selin mi?
Kendisine biraz aşığım da.
Senin aşkına başlarım lan. Kalk, kalk. Bir de seni takmışsın kafana.
Herif Selin'i kafaya takmış ve zarar vermek için elinden geleni yapacak ruh hastası.
Kimsiniz?
Peşinde olduğun adamı sesinden tanırsın sanmıştım.
Giray?
O güzel boynunu kırmak için sabırsızlanıyorum. Yakından daha güzel misin?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Var mı bir haber?
Yok abi, arıyoruz hala.
Selin'in bilinen son görüntüsü. Selin Giray'ı kovalıyor.
Kime çalışıyorsun? Kim atıyor lan dibini?
Kendinize gelin çocuklar. Ağlayacaksanız gidin evinizde ağlayın. Görevinizi iyi bilin. Görevimiz Selin'i kurtarmak.
İçeride kimse yok. Boşuna aramayın.
Sevgiline elveda de Mesut komiser.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Ne yapıyorsunuz siz? Evime böyle giremezsiniz.
İstesem şu anda bu evi başına yıkarım.
Ne oluyor be? Avukatım ben. Bana böyle davranamazsın.
Dur. Gelip elimi kolumu tutan olursa, yapma etme diye önüme geçen olursa...
Sana söz. Ne lazımsa yapacağız.
Hakkını asla ödeyemem. Ama intikamını alabilirim.
Nereye sakladınız lan o iti?
Bırak yapma!
Sen Hüsnü Çoban'ın kızısın değil mi?
Sen de Giray'sın.
Sapık Giray! Çekil önümden, çekil, bırak çekeceğim! Çekil!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Selin, sen ciddi misin?
Başına gelenler çok kötü Mesut, çok kötü.
Abla, yalnız ikiniz de konuşabiliriz bunu. Çocuklar varken olmaz.
Aa, delirteceksiniz insanı, olmaz böyle yani.
Anlatsana be adam.
Ya şimdi bak Giray kameramanı bayıltmışlar işte bunu. Sonra Zeliha'yı... Dur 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 dur. Tamam. Otur tamam. Tamam.
Benim kızım.
Tamam. Şşş, dur usta.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Bu kadar kolay kurtulamazsınız.
Madem siz yapamıyorsunuz ben geberteceğim. Buraya yazıyorum.
Giray, Baki, Halis. Üçünü de istiyorum beyler. Tabii özellikle de Giray.
Müdürüm tuzağa düştük. Baskın yedik. Acil destek.
Beni unutamayacağını biliyordum.
Telefon Tekin'deymiş. Giray'ı buluşmaya çağıran o. Benim evdeki silahı da almış yanına. Yetişmemiz lazım yoksa katil olacak.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Ben bunu yaşadım. Ben bununla yaşayacağım. Kim ne der, ne yapar fark etmez artık. Elinden geleni yapıyor herkes. Benim için. Bana bunu yapan adamı bulmak, cezalandırmak için. Hepsini düşündüm. Bizimkileri, arkamdan ne diyeceklerini, günahını, sevabını bile düşündüm. Aklım ne kadarına yetiyorsa ama en çok babamı düşündüm. Hüsnü Çoban, dünyanın en güzel adamı. Babam beni affetsin. Ben artık bu dünyaya da, babama da, kendime de yüküm anne. Yanına geleceğim. Sen beni orada korursun değil mi?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Yaralamaya teşebbüsü geçtik. Buz gibi cinayet var elimizde şimdi. Hayırlı olsun.
Biraz konuşabiliriz değil mi? Sana sormamız gerekenler var Zeliha'cığım.
Sözümüzden çıkmazsan bu işten yırtarız. Anlıyorsun değil mi?
Şüphelimiz Seçkin Özden. Şaibeli bir servete sahip ve şu anda kaçak durumunda.
Bu aynanın arkasında bir tanık var. Aileyi katlettiğiniz eve girerken seni görmüş o.
Tufan saklanma çek!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
O namussuz ortalarda serseri mayın gibi gezerken yalnız değildi.
Hadi arkadaşlar, hadi.
Ne oluyor lan?
Gidiyoruz, hadi yürü.
Arda, Arda, Arda. Hadi, hadi.
Haydi bizden de çok selam.
Hadi hadi uçak kaçıyor hadi.
Hadi turist çoban.
Bana yıllarca tecavüz eden o iki sapığı öldürmeseydim asıl o zaman pişman olurdum.
Bu ne ya?
Ne yapıyor bu?
Hani Almanya'daydı bu? Uf be! Ulan şoförü dövmüş.
Hüsnü ateşle oynuyor çocuklar.
Kurnazlık yapmaya çalışma, efendi gibi gir arabaya otur. Kaçmaya kalkarsan acımam vururum.
Başkomiserimin telefon sinyali an itibariyle Beykoz'da ve hareket halinde görünüyor.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı.